Oruçlunun dikkat etmesi gerekli olan şeyler iki. Ramazan'ın gün ve gecelerini daha iyi değerlendirmek. İbn Abbas radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ını şöyle anlatıyor. Resulullah, Ramazan'da her gece Cebrail aleyhisselam ile karşılaşır, onunla Kur'an-ı Kerim müzakere ve mukabelesinde bulunurdu. Buhari. Bize gereken, Ramazan'ı zikir, tesbih, salavat-ı şerife getirmek ve istiğfar etmek suretiyle değerlendirmek, Hazreti Peygamber'i izlemek düşüncesiyle de Kur'an'dan ve alimlerden istifade etmektir. Çünkü ilim amelden önce gelir. İlim de zaten ilk ameldendir. Farzlardan önce farz olan ilimdir. Zira uygulanması farz olanın bilinmesi farzdır. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden gereğince istifade etmek. Kur'an-ı Kerim'in hem lafzını tecvid kaidelerine uyarak okumak, hem de imkan nispetinde meal ve tefsiriyle manasından istifade etmek gerekir. Kur'an-ı Kerim mukabelesine bir ay katılınca, tecvidle ilgili hatalar düzeltilir ve güzel okuma becerisi kazanılabilir. Belli başlı zikir ve dualardan virt edinmek. Evde tuvalete girerken, çıkarken, elbise giyerken, evden çıkarken, eve girerken, yatarken, kalkarken, yemek yemeden önce, yedikten sonra okunacak dualar belli ve uygun yerlere önce asılır, yüzünden okunur. Ezberlendikten sonra kaldırılır. Ayrıca belli başlı dualar cebimizde durur. Yeri gelince cebimizden çıkarılır, okunur, sonra da ezberlenir. Mesela ezan duası, sabah akşam okunması tavsiye edilen Seyyidül İstiğfar yazılı okunur. Zikirlerden de belli başlı olanları öğrenilir ve günlük olarak gelirken, giderken, arabada, yürürken, otururken ve yatarken okunur. Mesela Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illa ente, subhaneke, inni kuntu minez-zalimin. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sahbihi ve sellim. Mevlana takvimi nokta com yirmi dokuz Mart Mevlana Takvimi.